Padişah yolun ortasına bir taş koyuyor. Diyor ki, bakayım bu taşın karşısında insanlar ne yapacaklar? Bekliyor. Vezir geliyor, taşın etrafına dolaşıyor. Diyor ki, sultanımla konuşayım mı? Yolun ortasına düşen taşları kaldıracak bir kadro ikas edelim. Birisini alalım. Sonra komutan geliyor, diyor ki, vezirle konuşalım diyor. Yolun ortasına taş bırakanlara hangi cezayı vereceğiz, onu belirleyelim. O da ceza peşinde. Şair geliyor, yolun ortasına düşmüş taşa şiir yazıyor. Evet, sonra köylü geliyor. Sırtında eşya sepeti. Küfe deniyor ona. Bakıyor ki yolun ortasında bir taş. Hemen eşya sepetini bırakıyor. Ya Allah, Bismillah deyip taşa sarılıyor. Sağa sola derken o koca taşı kaldırıyor yolun kenarına. Eşya sepetini alıp gidecek. Bakıyor ki taşın altında bir kese. Keseyi açıyor ki altınlar var. Altınların üzerinde bir not var. Şöyle yazmış sultan: Bu kesedeki altınlar elini taşın altına koymayı becerenler içindir. Bu taşın altına elini sokma hikayesi buradan geliyor. Ama gerçek şudur ki insanlar yolların üzerindeki taşları, kalplerinin içindeki taşları, akıllarındaki taşları, hayatlarındaki taşları ayıklamadıkları sürece güzelleşemiyorlar.